Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş, tam ben hatırlamıyorum ama o zamanlarda yapılan bir yoldu galiba burası. Devamlı bu çile, bu köprü çilesi, bu yol çilesi çekiliyordu şimdiye kadar. Ee, Vahap Başkanımız geldikten sonra halkımıza bir söz verdi. Buraya yapılacak dedi. Ve Allah'ın izniyle başlandı. Şimdi burası Hüsametli, Yeniyurt, Veyselli, Tapureli, Albeyli, Elbeyli. Yukarısı Sultan Alanı, Saraydın, Mara'ya kadar artık Kızılgeçit, Örenköy, Şamurlu tarafından istikametine Konya, Karaman'a kadar bağlanan bir yolumuz. Yıllardır çiftçilerimiz e, burada tarım ürettikleri için tüccarların köprümüzün eski ve küçük dar olmasından nedeniyle devamlı sorun çıkarıyorlardı. E, atıyorum domates bir liraysa seksen kuruşa, işte doksan kuruşa almayı düşünüyorlardı. Yolu mahana ediyorlardı. Vahap Başkanımızdan ve yönetiminden, ekibinden, şefinden, en alttan en üst düzeyine kadar ne kadar e, büyükşehir çalışanlarımız varsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Halkımıza, köyümüze, milletimize, Türkiye Cumhuriyeti'ne hayırlı olsun diliyorum.
Bu yol e, Yeniyurt, Veyselli, Tapureli, Alibeyli, Elibeyli'nin elli yıllık hayaliydi. Ve şu an Vahap Başkanım söz verdi, bu yolu yaptı. Kendine teşekkür ediyorum. Bu yol bu köylerin elli yıllık hayaliydi. Vahap Başkanım bunu söz verdi. Ve çok arkadaşlar da dedi ki burada bu yol yapılmaz. Kaçtılar, göçtüler. İşte yapıldı. Herkes buradan gelip geçecek kısmet olursa o eleştiri yapanlar da buyursun bu yolu görsün. Bunları da buraya davet ediyorum. Onun için Bu hizmet buraya gerekliydi. Yapıldı. Bu daha önce köprünün şöyle Mergin'in Mergin'e dolanan yolun kale mevki var. Buradan Heylan bölgesi taş, taşlar uçurum vardı. Yuvarlanıp geliyordu kışın. Ee, buzlanıyordu. Karda arabalar kayıyordu. Ee, yol doğrudan doğruya geçince, karşıdan karşıya geçince bu tehlikelerden kurtulduk. Onun için Vahap Başkanıma tekrar çok çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
bin dokuz yüz altmış ikide biz buralardan, bu yoldan Hüsametli'ye yayan okula giderdik. Ondan sonra altmış ikiden sonra şu karşıdaki yoldan e, inemiyorduk yani şeyde traktör zor inerdi. Ondan sonra bu, bu, bu yollar ya, yani biz geçemiyorduk. Bu yol yapıldı yani çok güzel oldu. Oradan e, virajdan dolanırken e, hele kışın ne zaman üzerimize taş uçacak, kaya uçacak, ondan sonra dağ inecek diye korkumuz oydu arabayla geçerken. Memnun olmaz olur, biz yol çok güzel oldu. Yani sağ olsun on sekiz senedir beri, yirmi senedir beri insanlarımız, muhtarlarımız yani devamlı uğraşıyordu ama yapamadılar. Bu adam helal olsun, bu adam yaptı bu yolumuzu.
Bu görmüş olduğunuz ve şu andaki yolumuz bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedi yıllarda buranın ilk e, köprüsünün yapılışı böyle bir kırk üç kırk beş yıl geçmesine rağmen hiçbir siyasetçi burada bir çalışma yapmadı. Ne yazık ki şu andaki ülkemizi yöneten ülkenin yöneticileri on dokuz yirmi yıla yakın buralardan geldiler geçtiler. Burada siyaset yaptılar e, ve en ufak burada bir çalışmayı bile düşünmediler. Ama hizmet herkese layık değildir. Herkesin özünde olamaz. Ki bugün bizim Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'in de e, buraya böyle bir çalışma yapması bir millet olaraktan çok büyük onur duyurdu ve mutlu etti. Ve şu karşıda görmüş olduğumuz yerler heyelan bölgesi. Kışın e, ıslak zeminlerde kaygan, buzlanma, gizli buzlanma, yukarıdan e, don esnasında aşağı düşen kayalıklar şartlarında tabi bunlar da bizim bir tehlike arz ediyordu. Ne yazık ki şurada e, başkanımız seçildikten sonra buraya böyle bir çalışma yaptı ve buradaki bağlantı beş altı tane köyün bağlantı yolundaki kaderini değiştirdi. Kaderini değiştirirken de şunu eklemek istiyorum. Bizim bu bölgemiz tarım bölgesi. E, buradaki birçok ilin yetiştiremeyeceği zepse türü sezonda yetiştiriliyor. Ve buraya gelen ihracatçıların da en büyük bahanesi ulaşım şartları zor, gelen tırcılar gelmiyor gibi bahaneleri fiyatlarımızı da aşağı çekmekte böyle bir e, düşlemeler vardı. Ama bugün çok şükür Allah'ıma bu yolu karşıdan baktığın zaman insanın gözünü, gönlünü mutlu edecek bir sonuç olmasına rağmen Vahap Başkanımıza buradaki verdiği emekten dolayı çok büyük teşekkür ediyoruz. Ve şunu eklemek istiyorum. Bir deyim vardır tabiri caizse. At ölür nalı kalır, yiğit ölür namı kalır. Ki bugün belediye başkanı görevini yapan başkanımız yarın ileriki günlerde, ileriki yıllarda hep ismini hatırlatacak bir eseri olduğunu buradan da belirtmek istiyorum.